Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I gonna fall in love with you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar yeni bir setimiz geldi. Yeni nihaimiz ve yanında da efsane bir M7 arkadaşlar. Ben ufaktan baktım. Birazdan sizler de göreceksiniz. Çok fena bir şey yapmışlar. Güzel bir silah olmuş. Harbiden çok iyi olmuş. Ama ilkin ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir uc takviyesi yapmamız gerekiyor. O arada sizler de videoya şöyle bir like'larınızı atabilirsiniz. Neredeyiz? Lider app'indeyiz arkadaşlar. PUBG Mobile UC kısmına şöyle giriyoruz. Yani ben bu sefer az bir UC'ye çıkarmayı planlıyorum. Yani 16.200'lük bir UC bizi götürür. Böyle kendi UC'mizi buraya giriyoruz. Sonrasında arkadaşlar sepete ekliyoruz. Sepete gidip ödediğimizde de hemen hızlı ve güvenilir bir şekilde hesabımıza geliyor UC'miz. Ve alışveriş yapmak istiyorsanız açıklamada link var arkadaşlar. Oradan tıklayıp alışverişinizi yapabilirsiniz şimdiden. Evet, hadi bakalım şimdi oyuna geçelim. Like'lar hazırlayın. Güzel bir video sizleri bekliyor. İyi seyirler. Şimdi yeni nihaimiz geldi arkadaşlar. Yanında da bir M7'si var. Genelde herhalde artık nihailer yanında hep silahlarla gelecek. Öyle görünüyor.
Olabilir.
Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Bizim süpürgeyi planör yapmışlar galiba.
Aa evet.
Ha. Bir tane de kafalığı varmış. Arkada da bir aynamız var ama ayna siyah. M7'miz. Planörümüz. Böyle bir şey. Yani mesela oyunda bu değişseydi daha güzel olurdu ya. Çantaya bakalım. Çanta biraz alakasız geldi bana.
Çanta mum mu var onda?
Bir çıkarayım.
Hmm.
Ha, mum var.
Elbise hizmetçi elbisesi değil mi ya? Değil mi?
Hortlak mabedi.
Bir portakal suyu alayım.
Ürkütücü güzellik seti. <laughs> Yani çanta olmadı ya sanki.
Çanta çok alakasız evet ya.
Bu arada arkadaşlar ufaktan hastayım. Sesim böyle birazcık değişik geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Bir de şuna bakalım. Emojiye de bakalım. Sırasıyla gidiyoruz. Berbat. Tamam. Arka plana bakalım.
Heh.
Burada bir hareket. Ya şimdi bak mesela eskinin üzerine koya koya gelirlerdi. Ama arka planda bunu yapmıyorlar ya.
Baksana.
Şimdi ala ala gidiyorlar. Geri gidiyorlar.
Vallahi ya. Hareketli olurdu mesela. Bu ne şimdi? Sadece şurada bir ışıltı var. Olmadı kardeşim bak bu yakışmadı ha. Tamam gerisi okey. Bize lazım olanlar burada zaten. Onlara bakacağız. Burada tamam bir şeyler var mı? Burada önemli bir şey yok. Geri dönende ne varmış? Aha! Ben bunun kafalığını almamışım. Yuh 4'müş hocam, görüyor musun?
Hiç gerek yok be.
Pahalıymış da.
Vallahi 4 ne alaka?
Pahalıymış tabii de bu.
Evet.
Vay be. Şimdikilerde indirim var işte. 2'ye düşürdüler. Neyse.
Hmm.
Ben bu UC'ye hepsini alırız diyorum. Çünkü geçen hocam şu tavşan var ya.
Ben de alırız diyorum.
Tavşan seti.
Hı hı. Evet.
Robot tavşan mı ne? 12.000 UC arkadaşlar.
Hı hı.
O rekorum mu bilmiyorum. 12.000 UC her şeyi aldım ben oradan. Bakalım ne olacak. Materyalime bakmadım. Ama oh vallahi geldi.
O!
Oo, planör geldi.
Hocam biz bu işi yapıyoruz ya.
İlk defa şanslı bir onlu ya. İlk defa ya.
İlk defa harbiden ha.
Bayağı oldu.
İlk onlumuz normalde kötü geçer. 2 miydi 3 müydü bu?
Bakalım 3 olabilir.
3 mü?
Hatırlamıyoruz.
Bence 3'tür o ya.
Ben de 3, ben 3 diyorum. Ben de 3 diyorum.
2 ise kırılırım.
Evet, 3 abi 3.
3 müymüş? Eyvallah. Tekte 3 paracık. Temiz. Ama sanki bir iyi gideceğiz ha. Öyle geliyor bana. İyi gidecek sanki.
Güzel başladık da bakalım. Molotov. Molotov herhalde evleniyor Molotov.
<laughs> Gelinlik giydirmişler.
<chuckles> Vallahi ya.
Oy!
Oy! Çanta.
Oo.
Hocam.
Oha ya.
Çok iyi.
Ya ne bir şanslı
Ya
Şeyh
kardeşim ya.
böyle şeyh torunu burada.
torunu geldi Cengo.
Burada.
Senin bir 2-3 haftada oyuna girmezsen daha şanslı olacaksın.
Şeyh torunu.
Tamam bu hocamız için bakalım şeyh torunu mu? Bakıyoruz.
Da benim için değil. Benim için değil bu ya.
Hemen kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Bu benim için değil ya.
Değilmiş.
Bu ne ya?
<laughs>
Benim için değil. O Ufuk için.
O zaman bu benim için. Hadi bakalım.
<laughs>
Oy!
O ne?
Hadi bakayım.
Bu ne?
Parçacık.
Helal be.
Parçacık.
Parçacık geldi.
Ha, parçacık mı?
Evet.
Oo.
Ufuk geldi.
Bak benim adım olunca hocam yağıyor. Fark ettiysen. Durduramıyorsun.
Ya. Ya bakayım. Bir daha yağdırsana bakayım nasıl yağdırıyor.
Tamam. Bu tamam. Bu da benim için. Hadi bak. Hani kanıtlansın.
Ya bakayım.
Hadi bakayım.
Ha, bayağı kanıtlandı. Bayağı kanıtlandı.
Bu ne? Baş parmaklık.
Üf, en sevdiğin ha? <chuckles>
<laughs>
Vallahi hiç çıkarmaz daha silahından.
O diyor, en sevdiğim diyor. Çikolatalı mı ne? <chuckles>
Bu izleyiciler için. Ah be, onların da şansına bir şey çıkmadı.
İzleyiciler çok kötü şans.
Bu Ufuk için.
Bu da benim için bundan sonraki.
Bundan sonraki tamam senin için.
O bak ya.
Cengo için bu. Bakalım.
Tamam.
Bomba geldi.
Molotov geldi be. Önemli şey geldi.
Molotov vardı, bomba geldi. Bu benim için o zaman. Sırasıyla gidelim.
Lan nasıl? <laughs> Oh, oh.
Doğduğun gün güneş tutuldu. Kırkında dere kurudu.
%99 saçma.
Bu da benim için o zaman.
Onu önce. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Tamam, bir parçacık daha ekledik. İki parçacığımız var. Herhalde 50-50'dir değil mi? Diğeri de. Öyle bekleriz.
Yani.
Devam. Ama bir dakika, ne oluyor? İlk onluda falan bir şeyler veriyordu şimdi. Öldü bitti. Bir kıyafeti versem var ya. Efsane olacak ha. Geldi bence. Bir şey geldi. Parçacık geldi.
Ayıcık geldi. Parçacık.
Parçacık olmaz ya. Hadi bakalım. Geliyor mu? Set mi geliyor? Gelsin artık ya.
Geldi mi?
Gelmiyor ya. Hain insanlar.
Kaç parçacık var?
Gelmedi.
3 parçacık. Yüzde öyle 5.
Aynen. Seti koymayı mı unuttular içine ya? Ne oldu? Süpürge geldi.
Planör geldi. Ne
Kaç?
Evet.
verecek?
Bir mi?
Aa.
Ha, güzel.
Ha, ulan. Ya bunu 3'e bölsene.
Şu an alabiliyoruz. Elbiseyi alabiliyoruz şu an değil mi?
Şu an evet alabiliyoruz.
6.
Alabiliyoruz ama bence hocam kıyafeti çıkarmamız lazım.
Helal. Ne eksik?
Geldi. Tamam, bari silah versin ya. Silah da olur. Silah veriyor çünkü. Parçacık verdi.
Aha.
Ha, parçacık.
Akıyor maşallah. <chuckles>
Valla çok kötü ama ya. Başta güzel gidiyorduk. Bize bir şey ver kardeşim. Parçacık değil. Önemli bir şey vermen lazım ya. Bir tane daha açalım.
Hop.
Molotov. Tamam, bu benim için. Bakalım ne geliyor. Hiçbir şey. Ya bu ne ya? Laboratuvara gireceğim ya. Biz niye silaha bakmadık? Özel eleme efekti.
Silah evet hiç bakmadık.
Aa.
Hı hı.
Tavşana benziyor. <chuckles>
Aa, havuç mu kesiyor?
Vallahi ekmek ekmek doğuruyor.
Ekmek kesiyor.
Böyle bir oyun vardı.
Aa.
Ninja neydi ya? Bir şeydi galiba.
Ni gariba.
Ninja Kaplumbağa.
Böyle kesiyordun ya.
<laughs>
<laughs>
Karate karate Cenk.
Evet, karpuz falan kesiyordu değil mi?
Oha beyler, ölüm duyurusuna bakın.
<laughs>
Lan dev gibi.
Oo, harbiden ha.
Hayda.
Bak sonrasında efekt çıkıyor bak. Uy, o güzelmiş.
Yuu.
Oo.
Güzelmiş bu arada.
Serkan abi aldım bunu.
Çok iyi.
Aldık ama ha.
Ölüm duyurusuna bak.
Bu arada evet bayağı iyiymiş ya.
Çok iyi.
Çok çok iyi.
Harbiden ha.
Beğendim.
Vallahi ben de çok beğendim. En iyi M7 olabilir.
Son görünüş böyle. Şu an öyle.
Ayıcık sıçtı. <chuckles>
Evet. Aha.
Ne oldu?
Vur, vur, at
Oo.
Ayıcıkla.
havaya, vur tekmeyi ona.
Baksana ayıcığa bak abi ya.
Ya ben de şu olayı sevmiyorum ya.
Bu artık hep geliyor. Hep geliyor bunlar artık ya.
Şu olay var ya böyle.
Ya bu ne kardeşim ya?
Bu ne ya?
Bu oldu mu şimdi?
Pikniğe mi gidiyoruz kardeşim?
Piknik sepeti.
Vallahi ya.
Ekmek var değil mi yanında?
Ekmek de var, her şey var vallahi ya.
Elma olsaydı iyiydi ya. Bu benim için.
Hadi kıyafet. Oo, materyalle birlikte geldi.
Materyal.
Ufuk şanslıymış.
Hayır.
Hain buraya bakmış.
Ersin kaç oldu? Kaç ne yapacaksın? Ne alacaksın?
Hocam
Evet silah değil mi? Tamam pardon pardon tamam tamam.
yani silah da var. Bize lazım bir şeyler lazım bize. 11 tane falan lazım.
Silah 3 taneydi değil mi?
Silah çıkarsa çok iyi olur.
Silah 3 para.
Vallahi silah çıkarsa evet kârdayız. Bu arada burada da var bir şeyler. Bunları da alalım.
Bunu unuttuk.
Ha.
411.
Şimdi bir 200 yapalım. Bence o zaman yeterli olur ya.
6, 2, 8,
Fazla bile oluyor.
11, 11 tutmuyor mu onlar hepsi?
Vallahi tutuyordur herhalde ya.
6 ve 11. Evet.
11.
Yine gelmedi bir şey.
200 oldu mu? 200 oldu mu? Aa 199.
Olmadı hocam. Bir daha basmamız lazım.
Yüzde zaten ben yüzde.
Yapma be. Ver işte ya.
Vermez vermez. Servisi vermez.
Vermeyecek. Hain oyun ya. Silah ver bari. Bir hakkımız daha var çünkü burası dolacak.
Bence vermeyecek ya.
Hocam doldu doldu. Tamam hadi. Yazıklar olsun ya.
Aa, helal be.
Vallahi. Her zamanki gibi yine kendimiz satın alıyoruz burada.
Neyse arka plan da alırsın ya. Bir paraya bak.
Bakalım şeyin eklentileri hocam peki.
Arka plan bir para.
M7.
Bakabiliriz evet.
O da var.
Eklentinin birçoğu çıkmış olabilir ama bu arada.
Abi hep şey geliyordu ya. Farklı oyun geliyordu.
Lazer çıkmadı galiba değil mi?
Ha, şeyleri çevirmedin. Parçacıkları.
Tamam. Şöyle 3 tane mi alıyoruz?
3.
Silah da alalım.
Ne olabiliyor?
M7 iyiymiş bu arada ya.
M7 çok iyi. Çok iyi yapmışlar.
Hmm.
Ya şu görüntü çok beğenemedim de biraz daha değişik bir şey yapsalardı. Öldürme mesajı falan ama bayağı sağlam olmuş.
Bak şu görsele mutanta benzemiyor mu ya değil mi? Mutant gibi ha.
Hangisinde?
Bu şu anki görseli böyle silahın. Silahın görseli M7 gibi değil.
Ha. Ha evet. Mutant gibi aynen.
Hmm.
Şimdi biz ne alacağız? Bir dakika bakalım hemen.
Eklenti.
Bu ne? Uzatılmış hızlı çekim.
Aa, ayıcıklı şarjör en sevdiğim.
Tamam bunu alıyoruz değil mi? Uzatılmış hızlı çekim. Bir tane bundan alacağız.
Evet.
Lazer almamız lazım ya.
30 30 muymuş ya? Evet. Bu da zaten lazerden başka vermiyor.
Evet. En çok kullanılan şeyler genelde pahalı oluyor. Başka ne alıyoruz? Bu ne? Dikey mi? Dikey mi kullanacağız?
Şey güzel.
Açılı ufak çıkmış. Ufak diyorum hafif.
Dikeyi alalım. Hafif. Hafif de belki alev gizleyen kompansatör mü?
Tamam şu an.
Bu ne?
Evet.
Kompo ne biçim lan?
Susturucuyla kompansatör Ha.
Susturucu niye daha pahalı?
Susturucu kullanacağımızı düşünüyor.
<chuckles> Komp alınca.
Ha.
Biz komp alacağız, şaşırtalım onu.
<laughs> Neyse. Susturucu da belki alırız sonra.
<laughs>
<laughs> Bu ne?
7 para kaldı.
Alev gizleyen. Aha tam evet, siyah lazeri.
Onu da
Yakın temasta kullanacağım için silah lazeri iş görür burada. Ödülleri göster. Alalım. Onsuz olmaz. Tamamdır. Şimdi UC'miz de kaldı üstüne, güzel. Çantayı beğenemedim. Ne kaldı? Kafalığımız vardı galiba.
planör kaldı.
Bunu taktık. Böyle duruyormuş. Silaha bakacağız. Şu an seçsek olur mu hemen?
Materyal var mı? Full.
Materyal hallederiz gibime geliyor.
Oo, nasıl durdu lan bu?
Ha, değişiklikler yapıyorlar. Planör. Planörü de taktık. Başka bir şey kaldı mı? Ah, oo bak.
Kalmadı sanırım.
Bak bunu hep unutuyoruz ha. Kimse hatırlamıyor bunu.
Ne o?
Bomba kardeşim, bomba. Kimse hatırlamıyor bunu. Bir tek ben hatırlıyorum. Şu.
Molotov.
Geçen ben de unutmuştum.
Molotov, molotov.
<laughs> Ha, böyle mi duruyormuş bu? Şimdi yükseltmeye geçelim. Laboratuvar. Bunlar ne ya? Neymiş bu? Ha, 8 turda veriyor. Neyse bunu sonra denerim. Hadi bakalım. Yükselt. Gelişmiş suret. Ölüm duyurusu. Allah, ölüm duyurusu çok iyi ya. Bayağı güzel yapmışlar. Son görünüş.
Evet.
Ve yağma sandığı. Yağma sandığı hiç beğenmedim. Ama son görünüşe kadar getirip bırakmak da olmazdı. Olsundu. Şu an takılı değil mi? Sonra çıkmasın da kardeşim. Kask ne gider buna ya? Ha, bu gider ya. Bu kask herkese gidiyor.
Güzel ya.
Vuruş efekti. Bir de bu silah çekerken birazcık kör ediyor gibi ama.
He ya, o olay kötü ya. Ben onu var ya sevemedim ya. Çok çekince ışık çıkıyor, kötü.
Evet, değişik değişik.
Senin araba lobiye iniyor.
Ama nasıl?
<chuckles>
Bu benim mi?
Evet.
Kardeşim arabayı götürün buradan.
Ha, bak adam var ya, arabaya bakıp senin yanına geldi ha. Saçmalığa bak.
He.
Aynen.
<laughs> Kardeşim.
Baktı yeni elbise, yeni silah.
Kızlarımız oynayacaklar. Hadi bakalım. Şöyle bir öldürme mesajı doldurmamız lazım ya haritayı. Atlıyor muyuz direkt?
Ama sendeyiz.
Atlayayım mı?
Bir dakika dur. Atlama atlama bak mark koydum.
Ben atladım, atla.
900 metre mi?
900.
900 metre.
Atla dedin. Atla dedin sanki.
Yok atlama dedim. Bekle mark koyayım dedim.
He. Ma'yı çok geç söyledin hocam ya.
Şu an
Ha.
Buradan giriş yapacağız işte.
adamlar yeni kıyafeti arıyor.
Buradan giriş yapacağız hemen. Cengo şurada ölür. Biz devam ederiz.
Cengo
Tabii efendim, hemen öldüm ben.
Marked a location.
şurada. Öl Cengo. Bak oradan mı gireceğiz? Buradan mı?
He buradan buradan hocam buradan.
Marked a location.
Oraya gidemeyiz.
Tamam.
Bizi yok ederler vallahi. Ben ikinci kattan bir giriş yapacağım. Bir işim var.
Aa bizde gelen var bir kişi. İki kişi hatta.
Hop silahımı aldım. Hocam gönder. Gönderin yukarı. Gönderin yukarı. Nerede öldüler mi ya?
Bir daha var. Abi bu abi içeride.
Aa, ulan burada mı?
Evet.
Oğlum adamın önünden geçtim ya.
Burada da var.
Watch out!
Ne oluyor lan?
Aha. Beyler atlayın atlayın.
Ersin adam girdi.
Harbi mi?
Bir kişi daha girdi, bir kişi daha girdi.
Bir kişi daha var. Arka geliyor.
Watch out!
Burada.
Koşuyorlar. Bizi karşılamaya geliyor.
Pompalayıcı var onda.
Bedava.
Adam atladı. Atlayan baygın.
O da baygın.
Helal.
Baygın.
Help!
Allah.
Oo, arka varmış. Neyse çekemedi beni.
Help!
Ay kaçamadım ya.
Hiçbir şey toplayamadım.
Ya ben koşsam beni vurur gibi. Geliyor abi taşta.
Molotof atıyor da. Ha bilmiyor bizi.
Canı az gelelim. Ya da tamam canı az.
Kit alabildi mi kit?
Gitme? Yok.
Bende kit var da ben arkadayım. M7 var ha. M7 buldum.
Ha oldu mu? Bir dakika ben şuradan bir
Ha, ya, attım buraya M7'yi.
Ben Serkan abi
sana kit vereyim mi? Gel kit alalım ya. Gelsene beyler. Şuraya bir...
geliyor.
Allah ulan şansa bomba mı attı?
Bomba alttan patladı.
Ha Samut.
Adam atladı.
Ulan hain insan.
İşaret abi bende.
Marked a location.
Adam burada.
Watch out!
Lan burada burada.
Camda da var ha.
Hain insan.
Uçmuş.
Pusucu.
Oha dışarıya bakın beyler. Ne oluyor? Tamam onu çektik.
Sol o hayaletler uçuyor. Botlar birbirine.
Evet hayaletler açtı. Adama bak. Bizi bekliyormuş.
Ortayı açmışlar mı ya?
Atlamamış.
Açmışlar değil mi? Aynen.
Oynayalım mı? Uçan ne ya?
Yaralım.
Bak şey geldi ha.
Süpürge uçuyor ya.
Öyle. Aa bu takım arkadaşını vurmuştum ha.
Güzel.
Demin galiba.
Ortayı açmışlar evet.
Solunda ses var. Benim yanımda. Bak burada abi. Sol meyve.
Watch out!
İçeride.
O AMR var ha Ersin.
Dışarıda. Şurada bir öldürme mesajı vardı kardeşim. Şunu bir halledeyim geleyim.
Şunu da istiyorsan.
Gel abi.
Ha.
Güzel güzel güzel. Son bir.
Burada ses geldi Ersin.
Alttan geliyor. Burada burada yanımda.
Ha, duydum.
Gerçek ha sanki bu.
Ha o gerçek gerçek. Cengo.
Önümde, şurada.
Orada bekliyor bak. Tam orada önünde.
Ersin gel süpürgeye bin istiyorsan.
Allah. Oğlum burada mıydı lan? Ulan Cengo'ya bak önümde diyor. Hain insan, ben de oraya gidiyorum ha.
Ben de o ileride sanıyordum ha.
Hayır, info attım ya, buraya geldi. Buraya attım info işte duvara.
Lan ben sesi kıstım. Dedim çok fazla oyun sesi gelmesin diye.
Bak adam duvardaydı, senin önüne atladı zaten.
Allah Allah. Ben de oraya bakıyorum ha.
Ben de orada sandım
<laughs>
Ben adamı izliyorum 24 saattir.
ha. Ersin AMR falan var.
Beyler iki seviye yelek lazım.
Uyandırma var.
Abi bak işaretledim tam buraya.
Ne var?
Tam burayı işaretledim. Serkan abinin rezon düştü.
<laughs> Ya hocamızın düşmediği bir red zone var mı ya? Bana onu söyleyin.
At.
Bunları boş verin ya.
At kafası olduk.
Bunlar önemli değil.
<laughs> Var ya
Gel hocam gel.
Hoca ya bu abi.
Cengo yüzünden düştük ya. Cengo düşürdü bizi ya.
Hocam sen süpürgede de düşersin ha, ben sana diyeyim.
Yani
<laughs> Süpürgeden düşüyormuş.
<laughs>
aracı ben mi kullanıyordum Serkan abi?
Ne aracı lan?
Aracı sen kullanıyordun abi.
Lan aracı da biz arabadaydık değil mi lan?
Hocam ya, hocam yeter ya.
Oy.
Red Zone'da görmeyelim seni artık ya.
Süpürgedeyiz. Ya 100 yılda bir oldu bu arada.
Ne yüzyılda bir ya? Senin zaten gelenek haline geldi ayda bir.
Şu an bütün halk şokta, inanamıyor. Ben de inanamadım. Dedim çok bir şey yapmıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Balonu çatıya geldiler. Fury çatısına. Bir tanesi.
Lan nasıl? Nasıl gözüküyor saçmalama bak.
Bilmiyorum.
Hocam body'si var onun. Yok bir şey yok kardeşim, bir şey yok.
Şu baloncuk mu acaba ya?
Adam uçtu lan.
Bunlar 4 abi.
Büyük ihtimal her yerden mermi geliyor.
Ben de uçma da yok ya.
Bize de uçma yok maalesef, bende de yok.
Ha hocam bak bize doğru uçuyor.
Adam sağ...
Oy onu öyle vuraydım ne güzel olurdu ya.
Maviye geçiyor adam.
Geçti mi?
Oha geçti de canı yok ha.
Adam maviye geçti, maviye geçti.
M4'teydi.
Gösterir mi? Okey, canı yok onun. Şimdi oradan cam bas, cam bas.
Mavi çatının arkasında ne yapıyor?
Evet evet aynen arkasında.
Evet evet.
Oo kalkan ha. Tamam ben de şey yapayım bari. Scope açayım.
Ha, tavraları kullanabiliyorsun.
Okey. Güzel. O! Yapıştır lan roketi.
Ufuk şey atıyor.
Yapıştır, çıkacak oradan.
İçeri girdi, içeri girdi. İçeri girdi.
Neyse bu bitiyor.
Bu bizim roketçimiz ya.
Zamanı bitiyor.
Gitsek mi hocam? Dalsak mı adama? Süpürgeyle.
Süpürgeyi aç gidelim.
Gel.
Alan
Roket at roket.
Cenk oraya gittim ben de.
Hocam uçalım.
Bende uçma yok ya.
Balon yapalım mı?
Bende şey yok ha bu arada.
Allah hocam. Ben diğer tarafa geldim.
Çatıda mı adam?
Tamam tamam. Ben geri geldim. Hocam adam
Heh.
Sesi gelmedi.
balkonda yatıyor olabilir. Haberin olsun. Sesini alamadım. Ayak izini aldım sadece. Geliyor arkadaşı geliyor. Nasılsın lan?
Arkadaşı nereden geliyor?
O zaman bu yukarıda pusuyor ya şurada.
Bu pusuyor ya. Burada bir yerde pusuyor. Ha burada. Ya kör oldum, hadi vurun şunu. Abi şuradan uzaklaşayım da aradan vurmasın ya. Hocam Wi-Fi var galiba. Ben kim uyandırıyor lan beni?
Adamını vurdum.
Ben uyanırım.
Var mı info? Aha çatıda.
Aa Ersin mavi.
Hop. Ya abi yapma bunu, body'si var hocam.
Vurup çekelim onu. Uçalım mı?
Hocam uçalım ya. Lan bu değil, bu değil, bu değil.
PS'li o baygın.
Nereye gittin?
Ben balon buldum.
Bak arkadaşı burada abi
Adamdan buldum. Gel.
Watch out!
arkadaşı.
Ben şey yaptım da. Neyse. Nerede, infosu var mı? Ha tamam.
Watch out!
Burada burada.
Okey.
Bakacağım sana.
Kaçıyor. Biraz
Watch out!
Aynen burada.
orada 3 katlının orada abi.
Burada hocam. Hocam 3 katlı da.
I got supplies.
AMR var bu nokta. Uy kastı beyler.
Geldim. Geliyorum.
O bombamızı bir deneyelim ya. Nerede hocam? Ben mi?
Abi merdiven.
Göremedim de.
Yok bir saniye. Orta merdiven sanırım.
Ya bence o merdivende.
Bana geldi.
Oo, aa burada. Burayı sesi yukarıdan geldi ama adam buradaymış.
Helal.
Kaçalım.
AMR varmış.
Hocam gel. Oha! Lan bu ne?
Bot abi o.
O beyler Fridola.
Ya hain boçuk. Evet evet.
Mark the
Dolara.
Biri kaçtı ya.
Gitti mi o?
Aha kaçtı. Sesi duydu ya gitti.
Hocam ama galiba sollu mu gitmen gerekiyor böyle? Açılmıyor şu an scope.
Aslında scope şu an açılmıyor. Turboya bastım ya. Turbodayken açılmıyor. Şu an açılması lazım.
Ha tamam.
Evet.
Şu an hala kapalı.
Açılmıyor mu şu an scope?
Yok. Şu an.
Şu an.
Heh. Sağa bakınca evet.
Bak burada sağda. Burada.
Hocam ağaç vardı, göremedik. Bir body'si var. Kardeşim. Neyse ben seni normal öldüreyim.
Hani bakayım öldürme mesajına. Yok var Cengo.
Bir bitireyim bir.
Ya ben fark etmedim herhalde abi. Ha şu an.
Bak.
Allah. Lan durun lan. Nasıl bakacağım?
Ulan Cengo bilince eğlendim.
Benim yeleği düşürdüler ya hocam.
Al.
Bu adamda var mıdır bir şey?
Havana at, havana at.
Al sen bunu.
Havan, havan at havan. Ben oradan bir tane bayayım.
Hangi evdeydi? Şu evde abi. Kulüp ev.
Adamda da iki yelek var. Kırık ama aldım ben onu.
Ha. Ana bina değil miydi acaba?
Taradılar acaba ya.
Ben çatı diye düşünüyorum ama.
Hocam uçalım mı?
Olur.
Çalıştır. Çalıştır süpürgeyi.
Bir dakika. Gel.
Let's go. Çatı mı?
Burada çatı yapsak mı şuradan?
Aa burada burada.
Yapı mı?
Eski attığın yerde bak.
Watch out!
İki tane.
Aa sağ.
Watch out!
Oha oradaymış.
Bu bot.
Botmuş lan.
Lan botçuk bu.
Bot mu?
Bizi tarayan botçuk değildi ama ha.
Evet.
Bu adam topuk yapmış olabilir.
Adam uçmuş. Burada değil.
Tepe tepede 15 kişi var abi.
Aha.
Watch out!
Bize bakıyorlar.
15 mi? Bir dakika. O zaman bir tane bayayım ben. Göz hakkı.
Eyvah.
Lan uçuyor lan o.
Onlardan kanser var sanırım.
Body'si var onun. Onu bayın. Bayın onu. Tamam hadi gidelim. Yallah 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 yallah.
Sana uçuyor.
Yallah.
Dur dur al beni almadın beni.
Gel uç uç uç.
Ben de
Zamanımız yok.
Uç gel gel.
uçma yok, uçma yok.
Balon. Bir şeyler.
Yalan yok yalan.
Zaman Cengo güneş gidiyor. Cengo güneş gidiyor.
Aa Ufuk bizi durdurdu hocam
Ufuk ilerle lan.
İleride.
ya.
Takıldı mı?
Sorun yok sorun yok. Şuradan oynarız hocam biz. Gel hocam.
Yakın da var ya benim. Onun canı az da abi. Solunda da adam var. Bıraktım diğerini.
Tepede değil mi?
Evet tepede. Diğer kalkmaya bak.
Burada önümüzde. Burada bekliyor.
Hocam AMR mi? Oha.
DBS'i var. Dikkat et. DBS'i var.
Ay AMR attım ya.
Yapma yapma.
Ah be.
Ah,
AMR deniyordum da DBS'i bilemedim. Vallahi bilemedim DBS'i.
ha.
Cengo bir canı var ya. İki tane belki.
Aha. Tamam geldi. Oyna oyna Ufuk Ufuk Ufuk.
Tamam ben kendimi kaldırırım.
Bomba gelecek. Yerimi değiştirsen acaba?
Onu kaldırmak yoktu değil mi?
Bomba gelecek. Oo bak kendi kendine cam
Canı bir ya.
Bekle bekle.
basıyor ha. Gördün mü şeyi?
Hmm.
Güzelliğe bak.
Çatı yapacağım. Sen de balon varsa gel.
Yap çatı. Ve ben buradan oynayacağım.
Çok iyi.
Altta bir kit döneyim Cengo. Bekle içeri gireceğim şimdi.
Küçük odada küçük odada.
Küçük oda evet.
Tamam, bas canını.
Bir tane DBS yedi.
Canı yok.
Atlayacak Cengo.
Lan vuramadım.
Cengo sen de.
Kit mi basıyor değil mi?
Yapmadın mı?
Aa uçta duruyor, uçta duruyor. Hadi biraz daha geriden.
Hı.
Vurursun ha. O molotofu yanmamak için duruyor. Aa.
VS'si var.
Oluyor.
<laughs> Öyle.
VS de abi abi.
<laughs>
Awesome.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.